Arkadaşlar hayırlı geceler diliyorum, hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi bir çekilişimiz vardı. Tüm muhteşem ekibe yapmıştım. İsmim Nurcan Zeynep Tepe, Farmasi Elma, e, Elmas Direktörüm, muhteşem ekip kurucusuyum. Ne yaptım? Ekibime çam sakızı çoban armağanı bir e, çekiliş yapayım dedim. Güzel bir paket hazırladım size. E, bu paketi e, çekilişine kimler katılabilirdi? E, bu çekilişler arkadaşlar, e, çam sakızı çoban armağanı diyoruz. E, gönlümüzden koptu diyoruz. Gruplarımızda heyecan olsun. Zaten e, ürün hediyelerimizi kazanıyoruz. E, iki yüz puanda hoş geldin hediyelerini, üç yüz, dört yüz elli, altı yüz, yedi yüz elli puanlara ulaştığımızda da şirketimizden çekilişsiz kuralsız ürün hediyeleri kazanıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Sık sık da böyle arada bir e, ekibimize özel e, çekilişler de yapıyoruz. Müdürleriniz de yapıyorlar gruplarınıza. Ee, arkadaşlar kim, kimler için de bu? on bir ve on iki tarihleri arasında yüz puan üzeri sipariş giren arkadaşlarımızın arasından bir arkadaşımıza bu paketi, ürün paketini adresine gönderiyor olacağız. Grupta olma şartı var. Sonradan gruba eklenerek işte, e, ben kazanmışım, grupta değildim ama, e, ürün hediyemi gönderin. Bu şekilde asla hiçbir çekilişe göndermiyoruz. Ne yapıyoruz? Bu çekilişleri yapmamızın amacı hem moral, motive, heyecan olsun. Bakalım bu defa kim kazanacak? Ben mi kazanacağım? Diğer arkadaşım mı kazanacak diye güzel de bir, e, etkileşim oluyor aramızda. E, ve de ne yapıyoruz arkadaşlar? Gruplarda kalalım ki bütün bilgilerden, kampanyalardan yararlanalım diye. Haberimiz olsun, hiçbir şeyi kaçırmayalım diye. Gruplarda kalmayan arkadaşlar çoğu şeyden haberdar olmuyorlar. Çünkü neden grupta yoklar? Neden? Taze taze gruplarımızda müdürleriniz, liderleriniz, yönetici arkadaşlarımız, sponsorlarınız ne yapıyorlar? Bir kampanya oldu mu hemen hop gece on ikide olsa sıfır sıfır on iki sıfır sıfırda olsa paylaşıyorlar. Hemen gruba duyuruyorlar. E, grupta olmayan arkadaşım duyar mı bunu? Duymaz. E, lideri, üyesi, sponsoru özelinden atacak da o da görecek de, e, yani atarsa görürse anca. Ne yapıyoruz? Burada bu firmada kazanmak çok güzel, çok kolay, e, ve de bizler de püf noktalarını gösteriyoruz. O zaman, e, grupta kalmak bu kadar çok önemliyse, başarmak isteyen, kazanmak isteyen grupta kalması gerekiyorsa işte o yüzden de çıkmamak gerekiyor. Grupta ekli olan arkadaşlarımıza sizler bu işi yapmak istiyorsunuz, sizler başarmak istiyorsunuz, grubu takip ediyorsunuz. O zaman size özel diyoruz, gruptan çıkmayın diyoruz. Sırf o yüzden de bu çekilişleri gönlümüzden de kopuyor.
Paylaşıyoruz arkadaşlar ama sen grupta durma durma, ekli ekli kalma. Aa, sonrasında ne ol? Burada grupta o kadar arkadaş beklesin. Bana çıktı. Hadi bakalım, duydun mu sponsorundan? Hemen beni gruba ekle, ben hediyemi kazanayım. Hayır, asla buna müsaade etmiyoruz. Sırf grupta kalınsın. Kalan arkadaşlarımızın hakkı bu. O yüzden de sakın grupta yoksa sonradan eklenerek ay bu kazandı deyip de e, hediyeleri göndermiyoruz. Altın da çıksa göndermediğimiz çok olduğu zaman oldu arkadaşlar. Ne çıkarsa çıksın gönderilmiyor. Hak ve vebale asla girilmiyor. İsmi unutulan arkadaşımız da bize özelden yazdığında, müdürüne, liderine özelden yazdığında onlar bize haberdar ediyorlar. İlk çekilişe de isminizi yazıyoruz. Olur da unutursak mutlaka isminizi yazdırın arkadaşlar. Çok az zamanımız kaldı. Ocak, muhteşem Ocak ayı kataloğu bitiyor. Kampanyalar tükeniyor, stoklar bitiyor, eriyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Son on günümüzü çok iyi değerlendiriyoruz. Full bir şekilde durumlara daha da bir asıldık. Storyler paylaşıyoruz. Bol bol üyeler yapıyoruz. Hedefimiz yüzde yedi. Ne yapıyoruz? yüzde yediler oluşturup mutfaklarımızı da dahil ediyoruz. Orada da çok güzel yarışma ve etkinlikler düzenleniyor. Orada da bir sürü çekiliş kazanan arkadaşlarımız oluyor. Üye kazanan arkadaşlarımız oluyor. Başvuru kazanan arkadaşlar oluyor. Bir an evvel eğer ki yüzde yedi olmadıysanız hemen bin puana ulaşın arkadaşlar. İki tanecik üye ekleyin. Onları da kazandırdıkça siz de kazanmaya devam edeceksiniz. Kazandırırsanız, öğretirseniz kazanıyorsunuz arkadaşlar diyorum. Böyle bir sisteme dahil olun. İlk basamağa gelin yüzde yedi olup bin puan olup iki tane de üye ekleyin en azından. Ee, ve böylelikle mutfağa dahil olun. Sonra ne oluyor? on bire ekleniyorsunuz. Böyle böyle de zirveden zirveye çıkıyorsunuz arkadaşlarım diyorum. Hadi bakalım, çok fazla uzatmış olmayayım. Sizi de meraklandırmış olmayayım. Bismillah diyelim bakalım ürün paketini hangi arkadaşımız kazanacak? Sizin için ses seçtim. Kazanan arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Diğer arkadaşlarımızla da hiç üzülmeyin. Bu nasip kısmet, bu e, kısmet de bu arkadaşımıza çıktı. En ihtiyacı olan arkadaşımız kazansın bu defada diyoruz. Devamı da olacak zaten, hiç merak etmeyin. İnşallah bir gün siz de kazanın. Ama şirketimiz çekilişsiz kuralsız hediyelerine de asla odaklanacağız ve onları da almaya kazanacağız. yüzde otuz yüzde kırk zaten kazanıyoruz. Bunlar da e, ekstradan böyle güzel bir jest olmuş olsun diyoruz. Bismillah diyorum, basıyorum, bastım. Melike Bahar Paksoy. Melike arkadaşımız, Melike Bahar arkadaşımız kazandı bu paketi, ürün paketini. Güle güle kullansın, iyi günlerde diyoruz. Kullanırken de beni hatırlasın, farmasiyi hatırlasın ve e, E, ürün hediyesi bittiği zaman da mutlaka resmini grubuna atsın. Sonrasında da bana çıktı diye de yazsın şimdi e, grubunda. Müdürünü de isim soyisim, adres ve telefon numarasını yazsın. E, müdürü de bana, lideri de bana ulaştırsın. Melike arkadaşımıza da gönderelim inşallah diyorum. Yine diğer bir çekilişe geçiyorum arkadaşlar. Bakalım orada kim kazanacak?